Risklerden oyun çıkmaz. Galatasaray takımı bu sezonu ilk üç içinde bitiremez.
Bu sezonu
Bu sezonu ilk üçünde bitiremez. Sezon bittiğinde e, Allah sağlık verirse buradayız. İlk, ilk üçünde ilk üçünde bitiremez.
Bunu bunu yazalım. İddialı bir söz. Ee, yedinci, kaçıncı hafta? Yedinci haftadayız.
Yedinci hafta. Ya tek
Selamlar, merhabalar. Google'a e, Galatasaray ilk üçe giremez yazdığınızda e, ikinci video bu çıkıyor. Bu bilmiyorum, e, <laughs> kulaklıktan verdim sesi de e, videoya gitti mi bilmiyorum da telefona gitti mi? E, Google'a Galatasaray ilk üçe gire-, giremez yazdığınızda ikinci sırada bu video çıkıyor. Tabii ki birinci sırada benim videom çıkıyor. Yani ben hani TikTok'a yazınca zaten çıkıyor da e, ben çıkıyorum da Galatasaray, <laughs> Galatasaray ilk, ilk üçe giremez deyince birinci sırada ben çıkıyorum. Ama e, Google'a e, yazdığımızda yine ben çıkıyorum birinci sırada. E, neyse biz şeye geçelim. Süper Lig birinci hafta tahminlerimize geçelim. Tahminlerime geçeyim daha doğrusu. Tahminlerimizi derken benim tahminlerim olacak. on Ağustos iki bin yirmi beşte bunlar tarihleri tabii ha onu farazi yazmış herhalde, günler değişecek ya. Şöyle Ağustos iki bin yirmi beş diyelim. Şimdi orada iki üç gün şey olacak. Ee, Eyüpspor, Konyaspor. Ben Konyaspor handikaplı kazanır diyorum. Ee, fark atacağını düşünüyorum ben. Yani böyle, e, Konyaspor'un Eyüpspor'a dört beş gol falan atacağını düşünüyorum. Yani farklı galibiyet. Antalyaspor, Kasımpaşa. Ben, e, bu maçta Kasımpaşa'yı bir adım önde görüyorum. Yani ya beraberlik ya da Kasımpaşa kazanır diyorum. Kasımpaşa çifte şans diyorum. Trabzonspor, Kocaelispor. Şöyle söyleyeyim de Kocaelispor'un kadrosunu tabii ki bilmiyoruz yani. Bir taraftarı var ama bu maçta Trabzon'un sahasında Fatih Tekke kendini ispatlamak zorunda. Kendi sahasında Trabzonspor bu maçı kazanmak zorunda. Yani üç puan almak zorunda. Yani kötü de oynayabilir, iyi de oynayabilir. O açıdan ben Trabzonspor kazanır diyorum. Samsunspor Gençler Birliği. Ben bu maçı Gençler Birliği'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani buradan bir beraberlik ya da, ya da Gençler Birliği çifte şans yani diye düşünüyorum. Fatih Karagümrük Başakşehir. Evet, bir İstanbul derbisi. İstanbul'un büyük derbilerinden Karagümrük Başakşehir. Burada sanki Başakşehir bir adım önde gibi gözüküyor. Tabii ki Karagümrük'ün ben kadrosunu bilmiyorum. Ama Başakşehir sanki bir adım önde gibi gibi. Gaziantep Galatasaray. Ben Gaziantep'in ka- e, kaybetmeyeceğini düşünüyorum. En az bir puan alacağını düşünüyorum. Hatta e, galibiyete yakın gör- görüyorum e, Gaziantep'i. Fenerbahçe Alanyaspor. Ben e, Fenerbahçe'nin e, mutlak kazanacağını düşünüyorum Alanyaspor karşısında. Hani zorlansa da zorlanmasa da ilk maçı kazanmak zorunda. Kazanamazsa e, yani olaylar çığırından çıkar, ben size söyleyeyim yani. Çarşı karışır birader. Çaykur Rizespor Göztepe. Şöyle söyleyeyim. Ben Göztepe'yi bir adım önde görüyorum ya. Ben Göztepe'yi bir adım önde görüyorum. Geçen sene zaten küme düşme potasına yaklaşmıştı. Tamam, Rize'nin kendi sahasında taraftar maraftar ama e, Göztepe'yi bir adım önde görüyorum abi. Kayseri Beşiktaş. Ben e, Beşiktaş'ın Kayserispor'a e, gol olup, gol olup yağacağını düşünüyorum. E, beş sıfır kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş karşısında sarı kırmızı bir takım olduğu zaman dayanamıyor. Genelde beş atıyor. Bu tahminlerim tamamen bilimseldir. E, objektiftir. Ben e, subjektif olmayı hayatım boyunca sevmedim, sevemedim. Bilirsiniz yani ben e, tahminlerimde yanılabilirim ama e, ben akli <laughs> melekelerimi kullanmaya çalışıyorum. Bu arada şurada otuz dört yazıyor. E, burada da adım yazıyor zaten. Ters galiba da. İsmail. E, ya adım İsmail demişken e, ya benim TikTok'taki ad, adım, e, kullanıcı adım İsmail Aydın olabilirdi. Tamam mı? Hani başa T T ekledim ya ben. Yani e, sadece İsmail de yazabilirdim ya da İsmail Aydın da yazabilirdim soyadımla beraber. Fakat şöyle bir şey var. Google'a İsmail Aydın yazdığınız zaman bir sürü İsmail Aydın çıkıyor. Hatta e, millet, milletvekili bile vardı. E, İznik, İznik'te hatta o da hemşerim. Yani e, Google'a, YouTube'a bir yere T T İsmail Aydın yazınca e, direkt ben çıkıyorum. Başka da T T İsmail Aydın yok herhalde, daha çıkmamıştır herhalde piyasaya. <laughs> Çık, çıkabilir, problem değil de. Konuları böyle anlattım. Yani soruyorlar böyle ara sıra. Ee, Allah şükür takipçilerimiz de artıyor. Hani yeni gelenler oluyor. Bakıyor. O T T ne demek diyor. Ben orada tabii T T demeyi tercih ediyorum. Çünkü e, Trend Topic'ten geliyor ve hani işte Twitter'da T T olmuşsun falan derler genelde. Oradan geliyor. Twitter'dan geliyor işte. Ee, öyle. Birinci haftayla alakalı e, tamamen bilimsel, objektif tahminlerimi e, yaptım. Yavaş yavaş e, videoyu kapatırken e, neler söyleyebiliriz? Yani sö- söylemem tabii ki çok da önemli değil. E, çok da e, mühim değil. Ama aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. <clears throat> Ne alaka diyeceksiniz şimdi? Ne alaka ya? Ya şey bana saçma geliyor ha. Bak konu dışı gibi de biraz da konu içi aslında. Ee, insanların sürekli Ser- Sergen'e, Sergen Yalçın'a e, sallaması bana tuhaf geliyor. Yani yani çoğu insana bu kadar sallamıyorlar ha. Hani en çok ona sallıyorlar Türkiye'de. Hani futbol camiasından bahsediyorum. Sürekli a- e, alay etmeye çalışıyorlar, e, dalga geçmeye çalışıyorlar. Kimisi de seviyor falan. Bana çok tuhaf geliyor. Daha önceden de bahsetmiştim. E, mesela birisinden bahsedecekler. Mesela Ümit, Ümit Özat şey demişti. Hasan Şaş için mi? Bir tane futbolcu, Hasan Şaş mıydı neydi? Bir tane futbolcunun kariyeri iyi derken, Hasan Şaş'ın kariyeri iyi diyecekken şey diyor. Sergen'in ne kariyeri var ya diyor. Ya ben şunu anlamıyorum. Tamam, Sergen'i sevmeyebilirsin. Sana göre kariyeri olmayabilir. Sana göre futbolcu da olmayabilir de. Böyle hep birisinden bahsederken Sergen'i de anmadan geçemiyorlar. Mesela Arda Turan en kariyerli futbolcuya Sergen'de kariyer mi var? Ya da şey, Arda Güler çok yetenekli ya. Sergen'de o yetenek yok falan. Böyle herhangi bir konu. Mesela futbol hocalığından bahsedelim. Birinden bahsedecekler. İşte futbol hocalığında Sergen'in ne kariyeri var ya falan. Sürekli Sergen Yalçın'a sallanması benim açıkçası tuhafıma gidiyor. E, ve bir yandan da hoşuma gidiyor. Demek ki hani bütün yollar Roma'ya çıkar derler ya. Yani bütün yollarda Türkiye'de e, Sergen Yalçın'a çıkıyor. Yani anlatabildim mi? Çünkü bahsetmeden duramıyorlar abi. Yani e, hakaret etmeden duramıyorlar. Sevmeyenlerden bahsediyorum. Sevenler de tabii ki abartıyor. Öyle topçuydu, böyle topçuydu. İşte bana göre dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcusu bana göre Sergen Yalçın'dır. Ali Rıza Sergen Yalçın'dır bana göre. Dünyanın gelmiş geçmiş futbol tarihinde bir numarası odur. Ama şöyle bir şey var futbolla alakalı, futbolculukla alakalı veya futbolcularla alakalı şöyle bir şey var. Bence bunlar şey ol, ol, olmalı. Kategori kategori, kategori. Şöyle kategori derken <laughs> categories, Indian, sahte taksi, sahte hospital, e, shoplifting, neyse, step, ee, şey diyecektim ben. Ne diyecektim ben ya? Ha, bir futbolcuyu ölçerken işte matematiksel olarak mı ölçüyorsun yoksa yetenek mi? Mesela bir adam yeteneklidir. Bak belki de bir adam dünyanın gelmiş geçmiş en yetenekli, yetenekli futbolcusudur ama hiç futbol oynamamıştır. Bak böyle bir şey de olabilir. Ya da sadece üç maç oynamıştır ama en yeteneklidir. Bir daha da oynamamıştır falan. Hani yetenekli olmak ayrı, skor üretmek ayrı veya bir şeyler başarmak ayrı. Yani ikisi çok farklı şeyler. Tabii bu, bu bunları anlayacak zeka sizde var mı bilmiyorum. Yani çoğunuzda da yok yani.
Benim yayınıma gelenler ve benim tanıştığım insanların yüzde doksan sekizinin falan ben zeki olduğunu düşünmüyorum. Hani çok zeki geçtim. Normal zekada olduğunu düşünmüyorum. Yani karşılaştığım insanların yüzde ikisi falan, yüzde ikisi falan minimum normal zekaya sahip. Hani yüzde doksan sekizi falan maalesef yeterli e, zekaya sahip değil. Çoğu anlamıyor bir şeyleri, anlamak istemiyor diye düşünüyorum. Bunlar yine benim fikrim. Tamamen bilimsel, tamamen e, objektif. Bakalım e, transfer hareketliliği de olacak mı? Osimhen Galatasaray'a gelecek mi? Orkun Beşiktaş'a gelecek mi? Ya hayat futboldan da ibaret değildir. Sağlığımıza dikkat edelim. Bol bol su içelim. Selamlar.